Ee, merhaba arkadaşlar, biz Funny Game sunucularından Alpercan Polat ve Emirhan Aydın. Size Outlast videosunu izletmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Ee, şimdi Outlast sanırım bir korku oyunu. Şimdi size bilgilerini vermesi için Alper'e veriyorum kulaklığı.
Outlast işte Deliler Hastanesi'nde geçen bir tane korku oyunu. Deliler Hastanesi'ne gaz- gazete araştırmacısı olan bir adam giriyor. Hastaneyi araştırmaya çalışıyor. Yalnız hastanede garip şeyler fark ediyor. Deli insanlar eee birbirlerine falan saldırıyorlar. Adam da korkuyor, çıkmak için çalışıyor. Yani oyun boyunca gireceğiz ve çıkmaya çalışacağız. O kadar.
Sadece Outlast. Whistleblower değil.
Mal lan.
Ben Emirhan Aydın, oyunu ben oynuyorum. Yanımda Alpercan var. Oyunu tanıtması için. Kapat.
Arkada da Anıl'la Bayram var.
Evet, arkamızda Anıl Arıkan ve Bayram var. Kameramızı da alalım.
Evet. F'ye basınca gözüm uçuyor.
Bir susar mısın? Ben bilmedim. Ben Minecraft çekeceğim. Bir de şey çekeceğim.
Tamam.
Minecraft çekelim.
Hayırlısıyla indik.
Şahin.
Ne çekelim şimdi? Hayır, bugün. Yarın bir yapalım mı? Ne çekelim?
Bence bugün dört bölüm dört tane. Siz de bir dört bölüm falan çıkarsınız. Bayağı bir hepsini.
Ne çek? Olmaz mı bölümü?
Bence de.
Mesela ben bugün bu bölümü geçemezsek anası döveceğim bizi. Neymiş lan?
Bu bölümü geçmeye çalış yani evet. İçeri gireceğiz.
Değil değil. İçeriye bir tane bölüm var. Bak. Ben sana demiştim ya.
Ee, oyun
Buradan.
Kaldığımız yerden devam edelim.
başlıyor. Ama biz şimdiden korkmaya başladık.
Koşma tuşu vardı.
Evin dışını kameraya kaydedelim de.
Devam. Hı hı.
Ee, düz devam ediyoruz.
Oyun bizi oynarken yeterince bilgilendirili bilgilendiriyor.
Evet, askeri araçlar var herhalde içeride. Psikopatlar var.
Buraya gidelim.
He?
Devam. Çıkalım.
Şimdi bir de şu kapıyı deneyelim. Outlast yapımcıları açısından efektleri güzel yapılmış.
Onlar
Ee, korku oyunu ama biraz fazla korkutuyor. Kilitli. Bir de şu kapıyı deneyelim.
Karakterimiz de nefes nefese kalmış durumda.
Hmm,
Oyun sanırım otomatik olarak kaydediyor.
Evet. Hmm.
Araştırmak için geldik ama
Ağzımıza sıçacaklarmış gibi.
aynen ağzımıza sıçacaklarmış gibime geliyor benim de.
Bırakacaklar, korkma.
Şimdi sağ tarafa.
Şimdiden korkmaya başladık.
Bu arada oyun boyunca adamda ne silah var ne sopa var. Adam canavarlara hiçbir şekilde vuramıyor.
Evet.
Sadece kaçabiliyor, zıplayabiliyor.
Hemen.
Evet. Hiçbir şekilde onlara müdahale edemiyoruz.
Atik bir adam. Yani böyle bir ge- adam geri zekalı, hiçbir şey yok.
Ama kendimiz zamanları kaybedelim.
Niye buraya gelmiş onu da. Hemen istersen kamerayı aç. Hep açık kalsın.
Sağ tık.
Oyun boyunca kamerayla uğraşıyor.
Evet.
Sağ tık. F'ye bas.
F, F. Gece görüş. Devam et. Bak orada bir kapı var.
Ee, korkuyorum.
Dur.
Söylenebilecek tek şey bu oyunla ilgili bu olsa gerek.
Açık kalsın.
Şarj ilerleme.
Aynen pilli lazım. Oyun zaten oyun boyunca pil çok bulunuyor.
Bunlar ama. Bunlar. Aynen. Oradan gideceğiz.
Buradan mı gidiyoruz acaba ya?
Oradan kaçalım.
Sonu cenneti.
Bu kadar yeter, kapat.
Ee, oyun gerçekten çok korkunç. Şu an size ciddice söylüyorum bunu.
Bıraktık.
Oyun
Gerçekten çok korkuyorum.
Gerçekten korkunç mu?
Oyun başladığında dört kişiydik.
Gerçekten korkunç.
Arkadaki bir kişi şu an bayıldı. Sanırım bayram. Bayram yok.
Ee, oyunun amacı şu aslında. Buradaki muhabirim ben Allah.
Babası. Kapat kapat.
Şurada belgeler al, belgeler al.
Bir telefon açık, on, bu yüzden
Belgeleri alman lazım. Oyun boyunca. Oku bir.
bilgisayara bir bakamıyorum.
J.
J tuşuna basarak belgeleri okuyoruz.
Ama yabancı olduğu için okumana gerek yok.
Evet, biz onu sonra şey yaparız.
Çeviririz. İngilizcemiz beş olduğunda.
Bu kadar yeter ama.
Ayak izlerini takip ederek.
Onlar bizim ayak.
Gölgeyle dans et.
Bunlar bizim ayak izlerimiz değil.
Değil mi?
Abi yeter be.
Bu kadar yeter.
Sordum sarı çiçeğe.
Evet, elimizle değebiliyoruz kapıya. Buradan mı? Buradan.
Ya biz geri zekalı mıyız ya? Bize herif kim öldürdüyse öldürsün ya.
Aç kamerayı.
Anne.
Oradan değil. Ha, oradan.
Çok başarılı olmuş bence.
Evet, şu anda zır deliler var. Outlast oyunu yapan yapımcıya gerçekten helal olsun. on numara yapmış oyunu.
Korkmadan mı yapmış merak ediyorum.
Gerçekten korkmadan mı yaptım be Allahsız herif.
Hadi be.
Tavana mı gömdüm be?
Deme.
Burası. Burası geldiğimiz yer mi?
Evet.
O zaman oradan çıkacağız.
Oradan değil mi?
Şu anda ben korkuyorum, evet. Ben Emirhan olarak şu anda korkuyorum.
Herkes
Ha, burası. Aha.
Aynen. Doktor biziz bize amına koyayım. Oraya bak, buraya bak.
Karakterim, karakterim bile nefesinden oyunun yani derecesini siz anlayabiliyorsunuzdur.
Bir de onu çok iyi yapmışlar. Birden ani müzikler anladım.
Ananı sikeyim. Allah çarpsın var ya. Kur'an çarpsın, Allah çarptı harbi ha.
Kapat kapat.
Oyunu yapana gerçekten helal olsun. Oyunda emeği geçen herkesin.
<laughs> Teker teker ama.
Ee, bu arada on dakikalık süremizi yavaş yavaş bitirmeye doğru geldik.
Dolduruyoruz.
Yani dolmak üzere.
Bir dakika daha çekelim.
Ee, video, videoyu şimdi kesiyoruz.
Bir daha bayram ayıltıp tekrar devam edeceğiz.
Evet, arkadaşımız bayıldı diğer sunucularımızdan. O kendine geldikten sonra oyunu buradan devam ettireceğiz. Lütfen kendinize iyi bakın. Şu anda zaten adamımız nefes nefese kaldı. Biz de korkuyoruz.
Soluklansın biraz.
Evet.
Vermeyi de ver.
İyi günler. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi asla unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.